Öylesine bir komedi filmi değil Kapıcılar Kralı. Ve Kapıcı SEYYİD sıradan bir karakter değil. O toplumdaki bazı adamların mizahi bir dışavurumu. Tam bir şark kurnazı ve doğulu bir makyavelist. Ailesini bile koşullu seven, çıkarcı, yaptığı her şeyden kazanç elde etmeye çalışan ve bu amacı için hatta hırsızlık yapmaktan, dolandırmaktan çekinmeyen biri. Evet, böyle insanlar var tabii aramızda. Kurnazlığını ve zekasını kötülüğe kullananlar. Hiç abartmıyorum, SEYYİD, Türk sinemasının yarattığı en zeki karakter olabilir. Kendi içinde bir ahlak sistemi geliştirmiş. Mesela bunu bakkal sahnesinden anlayabiliriz. İzleyelim.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne o SEYYİD Albay yönetici olalı beri it gibi koşturuyorum bakıyorum.
Lan oğlum, siz bir aya kadar görün bakalım kim kimi koşturuyor. <laughs>
Görürük.
Aç bir kral bira.
Yok be.
Sen Seyit'i ne sandın? Soğuk rica edeceğim. Lütfen Efes.
Rüşvet mi istiyorsun yoksa?
Rüşvet aslanım, sana müşterinin hasını getiriyoruz.
Hadi hayırlısı.
Übeyt Bey'in dairesini kiraladık. Möbleli diyerekten bir kazıkladım ki 5000, masraf hariç. Übeyt Bey'e 4000 vereceğim. Öteki 1000 lira ne oluyor? O da benim. <laughs>
Ne iş yaparmış?
Söylenmez, gizli iş, gizli.
Pezevenk mi?
Gizli diyoruz oğlum. Bu devirde gizli pezevenklik yapan kaldı mı?
Neyse canım, hayırlı olsun.
Amin cümlemize canım. Mithat Bey'in hesabına yarım kilo kaşar, yarım kilo zeytin, bir kangal sucuk, hadi bakayım.
He. Peki olur.
Dur bakayım. <laughs> Sabah kahvaltısına.
Sen yolunu bulmuşsun oğlum, yürü.
Dur bakayım. Biraz da zeytin dök şuraya. Tamam canım. Yaz müdüre, ay başına 3 gün kaldı. Ya Haydar, şu bizim memur Ferit'i idare et. Onun hesabından bir yüzlük sil, doktora yaz. Herif parayı nasıl olsa kürtajdan kazanıyor.
Olur olur.
Hadi bana müsaade.